Şimdi orada bir ikili mücadele. Korner mi?
Saracchi'ye bakın. Saracchi'ye bakın.
Saracchi faul yaptı.
Gelmiş burada işte oynuyor abi.
Mayızak galiba.
Saracchi'ye bakın. Buyurun. Dur lan herifin önünde dur lan. Dur, niye basıyorsun adama? Dur. Ne yapacak oradan herif?
<laughs> Çok iyi.
Sonra gelmiş Türkiye'de yabancı kontenjanı. Lan bunları kovarım Aydın ya. Vallahi kovarım. Billahi. Emre Taşdemir var ya. Bunun gibi 5 tane Saracchi yapar ya. Da belki de bu adamın 3'te 1'i kadardır. Ya da 4'te 1'i kadardır. Yedirsin golü görün gününüzü. Al iyi transfer yaptınız Saracchi. Kes abi. Olsun abi gol. Buyur abi. Vur abi.
İyi orta. Orada Lines topu uzaklaştırmayı başardı. Topu uzaklaştırmayı başardı. Dakika 79. Yalnız çok sıkıcı oldu be maç abi ya. Vallahi hiç yani.
Rezalet ya. Rezalet. Şuraya bak, Galatasaray batar.
İyi geldi Beşiktaş, gol ve gol.
Gol oldu.
Josef de Souza attı.
Josef attı ve gol oldu.
De Souza attı, Beşiktaş 1-0 öne geçti.
Saracchi oyna oğlum oyna. Haydi oyna. Oyna Galatasaray'da. Oyna, devam et. Alın böyle oyuncuları alın. Alın abi. Alın. Buyurun.
Sen dondun Emre Eren. Emre Eren dondun.
Buyurun.
Tamam. Şimdi iyi oldu. Evet tamam. Abi karambol pozisyonu. Yalnız çok temiz vuruş De Souza'dan. Top ayağına geldiği anda gol dedim.
Müthiş bu. Nereye yatıyorsun? Adam daha vurmadan kaleci yatıyor. İbrahim Yavuz. Okan'a bakın. Okan'a bak. Vurmadan yattı. Vurmadan.